Bir gün yolda yürüyen bir adam, küçücük bir hareketiyle Allah'ın sevgisini kazandı. Biliyor musun, sadece bir taş sayesinde. O adam yolun ortasında kocaman bir taş gördü. Bu taş burada kalırsa belki bir yaşlı düşer, belki bir çocuk incinir diye düşündü. Kimse ona bakmıyordu. Kimse teşekkür etmeyecekti. Ama o içinden gelen iyilikle taşı yolun kenarına çekti. İnsanların önemsiz gördüğü bu hareketi Allah gördü. Rabbimiz bu küçük iyiliği öyle sevdi ki o adamı büyük bir ecirle mükafatlandırdı. Çünkü bazen en küçük amel cennetin kapısını açacak kadar büyük bir değer taşır. Unutma, yoldan bir engeli kaldırmak bile Allah katında sadakadır.